Cumhur Haber Ajansı, Tempo TV, Medya 24 adına yurt dışındaki izlenimlerimizi, yurt dışındaki önemli iş adamlarını, iş adamlarından oluşan dernekleri ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün komşu ülke, sevdiğimiz ve çok ciddi manada turisti de çeken Gürcistan'dayız. Gürcistan Acar Özerk Bölgesi Batum şehrindeyiz. Batum'da kendisi sevilen, bilinen, tanınan bir iş adamı ve aynı zamanda Batum Türk Gürcü İş Adamları Dernek Başkanı Sayın Ayhan Dikme'nin misafiriyiz. Sayın Ayhan Dikme merak edilen soruları, dernek çalışmalarıyla alakalı bilgileri bizler için kısaca özetleyecek. Ben sözü Ayhan Dikme'ye bırakıyorum. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Sayın Ayhan Dikme? Merhaba.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz Batum'a, Gürcistan'a hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederiz.
Ben Samsunluyum. Takriben 15 yıldır Gürcistan'da ticaret yapıyorum. Biliyorsunuz Gürcistan Türkiye'nin en büyük stratejik ortaklarından bir tanesi. Komşuyuz. Dolayısıyla Gürcistan'la komşuluk, akrabalık ilişkilerimiz var. Bu ilişkilerimiz tarihsel, yüzyıllara dayanan bir dostluk, kardeşlik ilişkisi var. Türkiye'nin en iyi komşularından bir tanesi, en problemsiz komşularından bir tanesi. Biz de burada ticaret yapıyoruz. Gürcistan devleti, Gürcistan'da ticaret yapmak isteyen herkese her türlü kolaylığı, desteği veriyor, yardımcı oluyor. Biz burada hiçbir sorunla, bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Bizler de iş adamları olarak Gürcistan'da ticaret yapmak isteyen Türk iş adamlarına her türlü desteği veriyoruz. Biz ilk zamanlar geldiğimizde destek alacağımız birileri yoktu. En azından bizim çektiğimiz sıkıntıları, bizim yaşadığımız sorunları sıfıra indirme çabası içerisindeyiz. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk Konsolosluğu burada da var. Onların da ticari ateşelikleri var. Ticari ateşenin buradaki her konuya yetişme şansı yok. Dolayısıyla biz bir noktada Türkiye Cumhuriyeti'nin ticari ateşeliği gibi çalışıyoruz.
Evet.
Yani buraya gelen Türk iş adamlarına her türlü desteği veriyoruz. Derneğimiz bünyesinde bir tane mali müşavirimiz, bir tane avukatımız, hukukçumuz, birkaç tane de tercümanımız mevcut. Buraya gelen iş adamlarına ücretsiz destek veriyoruz özellikle. Yani bu burada kuracakları şirket, Gürcistan'da şirket kurmak prosedürü çok değil.
Evet. Tabii ben buradan, evet.
Bir günde kuruluyor. Dolayısıyla Türkiye gibi değil, burada kurduğunuz şirketin faaliyet yapmazsanız bir vergisi, bir masrafı yok. Burada oda kayıtı falan mecburi değil. Dolayısıyla burada bir şirket kurduğunuz zaman buraya bir adım atmış oluyorsunuz. Gürcistan Avrupa ile entegrasyonunu neredeyse tamamlamış bir ülke.
Dolayısıyla buradan Avrupa'ya istediğiniz her türlü ürünü satmak, göndermek çok daha basit, çok daha kolay. Biz dernek olarak üyemiz olan iş adamlarına ve buraya yeni gelip ticaret yapacak arkadaşlara elimizden geldiği kadar bu bağlamda destek veriyoruz. Bundan sonra da vermeye devam edeceğiz.
Ben
Yönetim kurulundaki arkadaşlarımız sağ olsunlar, bu konuda özverililer.
evet.
Onlara da buradan teşekkür ediyorum.
Sayın Dikme, araya girmek istiyorum tabii. Bize teşekkürlerimizi aktarıyoruz.
Tabii buyurun.
Zaten sizleri sosyal medyadan da takip eden insanlar, medyadan takip eden insanlar Batum Türk Gürcü İş Adamları Dernek Başkanlığı çatısında faaliyetlerinizi görüyor. Bu dernek faaliyetlerimizle sivil toplum kuruluşu olması hesabıyla vatandaşlarla, iş insanları, iş insanları ile bürokrasi arasında ciddi manada bir köprü kuruyorsunuz. Bu konuda sizlerden yardım almak isteyen insanların da sosyal medyadan dahi aradıklarına şahit oluyoruz. Sizleri aramak isteyen insanlar için tekrar size ulaşabilecekleri adreslerinizle alakalı, iletişimle alakalı bilgiler verirseniz vatandaşlarımız olsun, Batum'da yaşayan iş insanları, iş adamları olsun bu konuyla alakalı iletişim bilgisi verirseniz seviniriz.
Buradan buraya gelip yatırım yapmayı düşünen, yapacak arkadaşlara sesleniyoruz. İş adamları korkmasınlar, gelsinler. Gürcistan huzurlu, problemsiz, sıkıntısız bir ülke. Ve bu ülkede bir problem, bir sıkıntı yok. Huzurlu bir ülke. Bize nereden ulaşabilirler? Adresimiz Çavçavadze 34/41 kat 2 adresimiz. Bunun dışında sosyal medyadan ulaşabilirler. Bize ulaşmaları çok basit. Her konuda biz onlara destek veririz, yardımcı oluruz.
Herhangi bir Türk iş adamı vasıtasıyla dahi sizleri bulabilirler yani.
Tabii tabii. Kime sorsalar bizi tanırlar. Bir şekilde bize ulaşırlar. Sosyal medyadan, Facebook hesabımızdan bize ulaşabilirler. Yani burayla ilgili her konuda biz yardımcı olmaya, destek olmaya devam ediyoruz. Ve özellikle altını çiziyoruz. Hiçbir iş adamından bu desteklerimiz için ücret talep etmiyoruz. Böyle bir şey yok.
Çok önemli. Çok önemli.
Kimseye isteyene de bir ücret vermesinler. Böyle bir şey yok. Gelsinler. Ben veya yönetim kurulundaki arkadaşlarımız veya başkan vekilimiz Turgut Bakır bu konuda son derece herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz ve yardımcı olmaya, evet,
Çok, çok iddialı bir çalışma Sayın Dikme. Yani bir iş insanı dernek başkanı olarak bu sözünüz gerçekten çok önemli, önemsiyoruz. Buradan bürokrasiye de vermek istediğiniz mesaj var mı? Gerek Gürcistan devletinin yetkilileri olsun, gerek bizim Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin yetkilileri olsun. Her iki ülkenin de bürokraside bulunan yöneticilerine vermek istediğiniz mesaj var mı efendim?
bürokratlarımıza buradan selam gönderiyoruz. Türkiye'ye buradan selam gönderiyoruz. Burada bir sıkıntımız yok. Gürcistan'da da Türkiye'de de olsun her konuda bize destek veriyorlar. Yardımcı oluyorlar. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Bu bağlamda bir sıkıntımız, bir sorunumuz yok. Sizlerin de böyle bir fırsatı verdiğiniz için buralara kadar geldiniz, emek verdiniz.
Emekleriniz için teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Sizin nezdinizde sizin basın grubu, ailenizdeki tüm dostlara buradan selam gönderiyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Yalnız Sayın Dikme şöyle bir durum var. Ben tabii sadece Cumhur Haber Ajansı, Medya 24 ve Tempo TV olarak aktardım. Basın grubundan ziyade birçok basın birliği, Gazeteciler Cemiyeti mensubu arkadaşlarımız da sizi önemsediği için haber sitelerinde yer verecekler. Ben buradan başta Diyarbakır Haber ve diğer magazin grubuna, Erzurum Politik Gazetesi'ne, bizim Samsun TV ailesine, Antalya 07 Haber medya grubuna ve tabii bizim Yaka İstanbul ismini sayamadığım onlarca haber sitesi mesajlarını aktardılar az önce. Muhakkak selamlarımızı aktarın. Çünkü sizi önemsiyoruz. Çok iddialı çalışmalarınız var. Zaten anlatmaya gerek yok. Batum Türk Gürcü İş Adamları Dernek Başkanı olarak Sayın Ayhan Dikme'yi tanıyan tanır, bilen bilir. 15 yıl boyunca yaptıklarını zaten araştırırsanız görürsünüz. Biz tekrardan misafirperverliğiniz için, yurt dışında da bizleri ailemiz gibi bize hissettirdiğiniz için basın mensupları arkadaşlarıma, kamera arkasında emeği geçen arkadaşlarıma hepsini için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Ayhan Dikme ile beraberdik. Bizleri önemseyerek, vaktini ayırarak, tecrübesini aktararak bir kez daha mutlu etti. Biz yurt dışından selamlarımızı aktarıyoruz. Bu videomuzu izlemeden iş adamları adına çalışma yapmamanızı öneriyorum. Bu videomuzdan sonra Sayın Ayhan Dikme'ye de ulaşacağınızı tahmin ediyorum.
Bir konuyu Eklemek istiyorum.
Buyurun, buyurun.
Bu arada mesleğinize
Evet.
saygı duyuyorum. Ben de eski meslektaşınız olarak, evet, oraya atladık.
Evet, orayı da atladık. Doğru söylüyorsunuz.
Eski bir meslektaşınız olarak sizin geçtiğiniz yollarda zamandan geçtim.
Evet.
Ben de eski basın mensubuyum. Hatta yine yeni basın mensubuyum. Uluslararası Gazeteciler Derneği Gürcistan temsilcisiyim aynı zamanda. Aynı zamanda birçok basın kuruluşunda da yurt dışı müdürlüğü yapıyorum. Yine birçok sivil toplum kuruluşunda Türkiye'de görev yapıyorum. Bunların başında Samsun Termeller Yardımlaşma Derneğimiz var.
Tabii tabii.
Çok önemsiyorum. Emekleri çok büyük.
Evet.
Başkanım bu konuda Recep Ormancı.
Buradan Recep Başkan'a bize de selamlarımızı aktaralım yani.
Evet, Recep Başkan'a buradan selam gönderiyoruz.
Aynen.
Yine birçok sivil toplum kuruluşunda yöneticilik yapmaya devam ediyoruz. Bu videoyu uzatmak istemiyorum. Teşekkür ediyorum sizlere.
Bize basın mensubu olarak sizi de, derneğinizi de, Batum'u da, Gürcistan'ı da önemsiyoruz. Dediğimiz gibi basın mensubu olarak halk ile aranızdaki bu iletişime faydamız olursa bizler için de ne mutlu. Sayın Ayhan Dikme'ye, dernek üyelerinize, dernek üyeleri dışında teşkilatınızda görev alan her aşamadaki arkadaşımıza ben teşekkürlerimi aktarıyorum. Ciddi bir iş yapıyorsunuz. Yurt dışındaki faaliyetlerini takip ediyoruz. Bizler sizler için yurt dışında neler yapabiliriz diyenlerin, yurt dışında emek harcayan iş adamlarının sesi olmaya, onların problemlerini gündeme taşımaya çalışan her türlü derneği ziyaret edeceğiz. Gürcistan'dan, Acara Özerk Bölgesi'nin başkenti Batum'dan esen kalın.